Öncelikle bu makineyi kıracağız. Altına gezegen dişliği takmak için. Gezegen dişli sistemimiz burada. Şurada 1, 2, 3 tane dişi var. Gördüğünüz gibi. Şurada da 1, 2, 3 tane erkek var. Bu erkeğin şunu şöyle aşağı doğru indiriyoruz. Gezegen dişlinin ağırlığını makinenin şasesine koyuyoruz. Dizimizle de buradan itekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi dizinizden kuvvet alıp şu şekilde döndürüyoruz. Kilitlendi. Şu anda makine çalışmaya hazır. Şurada kırmızı düğme var. Buna basıp şuna bastığımız zaman makine çalışıyor. Makinemizin altına mermer fabrikalarında kullanılan pah abrasiflerden kullanabiliriz. 60 numaradan başlar, 800 numaraya kadar çıkar. Her yerde bulunabilir bunlar. Şöyle çevirdiğiniz zaman kilitlendi. Gördüğünüz gibi. Spirallerde kullanılan cırt kafalardan alıp sulu petlerden de kullanabiliriz. Genelde tavsiye ettiğimiz silim petleri bunlar. Bunu da bu şekilde sokuyoruz. Fırça temizlik amaçlı patinato eskitme de yapabilir. Bunların hepsi kullanılabilir. Kapatalım.
Tamam.
Bu gezegen dişliği çıkartmak için de tekrar ters tarafa doğru bu sefer döndürdüğümüz zaman gördüğünüz gibi kendisi çıkıyor. Bu mavi fırçayla temizlik yapılabilir. Aynı şekilde bunun da burada 3 tane dişi girişi var. Makineye aynı şekilde bu fırçayı takmak biraz daha kolay. Taktık ve çevirdiğimiz zaman kilitlendi. Makineyi çalıştırdığımız zaman bu şekilde makine döner. Temizlik yapabilirsiniz. Çıkartırken bu şekilde. Gördüğünüz gibi makine çalışıyor. Ama zapt etmek biraz zor. Çünkü altında kullandığımız yaylar buna uygun yaylar değil. Temizlik yapmaya. Şimdi o yayları takacağız. Şu kilitleri açıyoruz.
Bunu çıkartıyoruz. Uzun yayı çıkartıp uzun yay yerine size verdiğimiz kısa yaylardan takıyoruz. Temizlik yaparken veya cila atarken bu yayları kullanacağız. Bunu gene kilitliyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyoruz. Bunlar iç tarafta dursun, yoksa duvarı çizerler. Tekrar makinenin boyunu ayarlıyoruz. Kilitlendi. Aşağı yukarı bu buralarda olacak. Şimdi makineyi kullanmak çok daha kolay. Gördüğünüz gibi tek elimle kullanabiliyorum, zapt edebiliyorum. Biraz yaklaşalım abi. Makineyi sağ tarafa doğru götürmek için kolu çok hafif yukarıya doğru kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi makine sağ tarafa doğru gidiyor. Sol tarafa götürmek için kolu aşağı doğru bastırıyorum. Bakın sol tarafa doğru gidiyor. Ama bu işlemleri böyle hızlı yapmıyorum. Çok yavaş yapıyorum. Ben bile hissetmiyorum kolu kaldırıp indirdiğimi. Bu şekilde istersek ağırlık da koyarak, ağırlıkların altında delikler var. Makineye uygun. Gördüğünüz gibi hemen oturdu. Bunu iki tane de koyabilirsiniz. İsteğe bağlı. Bu şekilde de kullanabiliriz. Makinenin su deposu içerisine 13 litre su alır. Vanası da buradadır. Vanayı açtığınız zaman şu hortum sayesinde bu hortumu buraya takıyoruz. Öbür ucunu da şurada naylonun altında bir yer var. Buraya takıyoruz. Hortumu açtığımız zaman, vanayı açtığımız zaman alttan su vermeye başlayacaktır. Makinemiz bu. Bu da suyun çalışma esnasında sağa sola sıçramasını önleyen bir özel aparatımız. Bunu da şu şekilde, tabi fırçayla değil de silim gezegen dişli olması gerekiyor. Yüksek olacak. Şu anda girmez buraya ama bu olduğu zaman girer. Bunu bu şekilde koyup arkasından şöyle yapacağız. Bu halde makinenin gövdesi bunun içinde çalışacak. Şöyle göstereyim, daha net olur.
Şöyle. Evet. Çalışırken su da sağa sola gitmeyecek. Su bunun içerisinde kalacak. Gördüğünüz gibi rahat çalışıyor. Bu da pet tutucu disk. Ucunda küçük küçük plastikler vardır. Bunun altında pet olmadan bunu kesinlikle kullanmayın, yoksa plastiklerin tamamı anında kırılır. Aynı şekilde bunda da yuvalar var. Bunu aynı şekilde fırçayı gezegen dişliği taktığımız gibi yuvaya oturtacağız. Gördüğünüz gibi. Cila uygulaması bununla. Bunun altına bir keçe takacaksınız. Temizlik keçesi. Onunla cila uygulamalarını rahatlıkla yapacaksınız. İşiniz bitince bunu mutlaka bu şekilde koyun veya duvara asın. Şu plastik kısmı yere bakmasın.